Merhaba tiryaki arkadaşlarım. Bugün size çok enteresan bir konudan bahsedeceğim. Sigaradan kurtulup kendimize yeni bir ömür hedefi belirleyelim. Yaratıcımız tarafından insana günümüz şartlarında tayin edilen ömür yüz yirmi yıl civarında olduğunu belirtmiştim. Sigara esareti altında yaşadığım hayatımda ben kendime ülkemiz insanı olarak çevrenin de önemli etkisiyle altmış altmış beş yıl ömür biçmiştim. Yaşamım içerisinde iş için gittiğim Antalya'daki otellerde doksan doksan beş yaşındaki sigara içmeyen, sağlıklı, sağlam ve çevik turistleri görüp, yine yurt dışında çalıştığım firmalarda karşılaştığım ve hala aktif olarak çalışan seksen seksen beş yaşlarındaki teknik elemanları gördükten sonra insanoğlunun yüz yaşının üzerine rahatlıkla çıkabildiğini ve özellikle sigarasız hayatında yüz on yüz yirmi yaşına kadar yaşamanın hiç de hayal olmadığını gördüm. Ayrıca İskenderun'da yaptığımız bir çalışma sırasında tanıştığım Ekinciler Demir Çelik Fabrikaları Genel Müdürü Sayın Çetin Kaya'nın sohbetinden çok etkilendiğimi ve yeni ömür hedefimi bu doğrultuda yeniden revize ettiğimi belirtmek isterim. Sizlerden de önemli ricam şudur ki, ülkemizde alışkanlık halini alan ve çok büyük bir yanlış düşünce olduğuna inandığım altmış altmış beş yıl ömrümüz olduğu inanışı çok büyük bir yanlıştır. Elbette sigaradan kurtulamayan dostlarım için doğru olabilir belki ama siz kendinize altmış altmış beş yıl ömür biçerseniz elbette bu bedeni hor kullanır, sigara içer, yediğinize içtiğinize dikkat etmez ve gerçekten de elli elli beş yaşlarında dünyaya gözlerimizi yumabiliriz. Sadece bundan da yetin, bununla da yetinmez, kırk yaşından sonra önemli sağlık problemleriyle mücadele etmek zorunda kalırız arkadaşlar. Benim sizlere şiddetle tavsiyem, Ekinciler Demir Çelik Fabrikaları Genel Müdürü Sayın Çetin Kaya'nın yaptığı gibi kendinize en az yüz on yüz yirmi yıl ömür hedefi koymanız olacaktır. Bu sayede bedeninizin sağlıkla yüz on yıllık bir yaşama ulaşabilmesi için daha özenli davranacak ve hatta yapacağınız ilk iş sigarayı hayatımızdan çıkarmak olacaktır arkadaşlarım, değil mi?